Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Ben yine saat 20 dakika çalışabildim. Hadi neler yaptım hemencecik geçelim. Öncelikle netimi sormayın ama şu denemeyi çözdüm. Bir tık fazla dikkat hatası yapmışım gibi. Hem de böyle görseniz çok saçma hatalar. Ama olsun, gerçek sınavda olmasın da denemede olsun. Denemede de olmasa güzel olur da neyse yani. Onun harici fiziğini çözerken kendime AYT denemesinde fizik çözüyormuş gibi hissettim. Çok garipti. Bir de analizini yapmak çok uzun sürdü. Çok rahatsız edici. Neyse hadi geçelim bunu. Çok uzattık lafı. Sonra şuradan itme ve momentumla ilgili sadece bir test çözdüm. Evet, yanlış duymadınız. Bir test çözdüm. Haydi çizelim. Biraz yamuk çizdim. <laughs> Başarılı. Sonra da şuradan limitten 5, türevden 4 test çözdüm. Ve günüm bundan ibaretti. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürük.